Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Erzincan'dan sesleniyoruz. Cafe Latte'nin konuğu olduk. Yanımızda Serkan Bey bulunmakta. Merhabalar efendim.
Merhaba.
İlk olarak sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii. Adım Serkan Düzyol. otuz yaşındayım. Erzincan merkez doğumluyum. Ee, bu işletmeyle uğraşıyorum şimdi.
Kaç yıldır bu işletmeyle uğraşıyorsunuz?
İki yıldır bu iş- işletmeyi işletiyoruz.
Biraz da Cafe Latte'yi tanıyalım.
Tabii. E, Cafe Latte daha önce Cafe iki yüz on iki idi ismi.
Hı hı.
Burayı ben devraldım. İşte büyük bir çabamızla bu hale getirdik. Ee, bayağı bir insanlara hizmet sektöründe yeni bir çığır açtık diyelim Erzincan'da.
Sunmuş olduğumuz hizmetler nelerdir peki?
Tabii e, eğlence sektörü, e, aşağı katımız var. Bayağı bir toplu yemekler, eğlence, e, doğum günleri, işte to- e, iki yüz kişiye yakın bir yemek verebilme kapasiteye sahip bir hizmet sektörü. Her şeyle uğraşıyoruz yani.
Bu hizmetleri ne kadarlık bir alanda hizmet sunuyoruz?
E, iki yüz kafe şeyini mi soruyorsunuz?
Evet, iki katlı bir kafemiz var.
İki kat kafe, tabii iki yüz metrekare, metrekare.
iki yüz metrekare kaç kişilik bir kapasitemiz var?
O, oturarak tam bir hizmet verelim dersek iki yüz yirmi kişiyi ağırladığımız oldu.
iki yüz yirmi kişi ağırlayabiliyoruz.
iki yüz yirmi kişi tabii aşağı katta, tabii sadece ayakta mesela Haluk Levent konseri yaptık burada.
Hı hı.
Burada yedi yüz kişiye kadar, tabii yedi yüz kişiye kadar insan aldık tabii ki.
Konserler de oluyor.
Ee, yuka-, oturmalı ve oturmasız olaraktan biz bu sınıflandırıyoruz. Bu da işte sayılar fark ediyor. yedi yüzde iki yüzde yedi yüze kadar çıkabiliyoruz tabii ki.
Yani toplamda yedi yüze kadar çıkabiliyoruz. yedi yüz kadar kapasitemiz var diyor.
Kapasitemiz evet yüksek.
Peki bu hizmetleri sunarken nelere dikkat ediyoruz?
Tabii. Ee, hizmette en birinci özelliğimiz, ben burada bütün çalışanlarıma, personelime bunu söylerim. Bu kapıdan içeri biri, biri girdiğinde kendini bir şey hissedecek.
Hı hı.
Yani burada her gelen, her insan çok özel bir insanmış gibi davranılması gerekiyor. Biz ona dikkat ediyoruz. Hizmet, temizlik, hijyen, bunlar her müessesede olduğu gibi bizde de var tabii ki.
Yani güler yüzlülük ön planda olması gerekiyor.
Bunlar tabii, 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 tabii kesinlikle yani. Buradaki giren insan memnun kalacak. Bizden memnun kalacak yani.
O zaman müşteriler de sizi güler yüzlükten tercih ediyor diyoruz.
Tabii yani, yani evet, özellikle zaten herkes de söyler. Yani biz kesinlikle buradaki her insana geldiğinde yani güler yüzümüzü, hizmetimizi bunlarla kendimizi ön plana çık-, çıkarıyoruz.
Peki Cafe Latte'nin biraz da menü, menülerine değinelim.
Tabii şöyle diyelim, Cafe Latte isminden de olduğu gibi latte İtalyanca'da süt demek.
Hı hı.
Ee, biz de Cafe Latte olarak koyduk. Bu da, e, zaten Cafe Latte var. Bol sütlü Nescafe demek. Ee, biz burada kahve, kahvenin bütün çeşitlerini veriyoruz insanlar. Yani buradaki her, bütün çeşit kahveler mevcut.
Bütün kahve çeşitleri mevcut.
Mevcut tabii mevcut. Artı, e, kumda Türk, Türk kahvemiz var. Özellik olarak. Mesela tatlılardan waffle var. Bütün tatlarımız var ama waffle'ımız var.
Hı hı.
Erzincan'da bu waffle'ı yemek isteyen bizi tercih eder. Sonra, e, bütün fast food çeşitlerimiz var. Pizzaydı, hamburgerdi, tosttu, e, daha soya sos tavuktu, köri sos tavuktu. İşte her türlü Fast food ürünlerimiz de mevcut.
Bütün fast food çeşitlerimiz var, bütün kahve çeşitlerimiz de bulunmakta.
Ürünümüz var. Evet.
Ayrıca waffle'ımız da var diyoruz tatlıların yanında.
Tabii, tabii. Tabii, tabii, tabii ki.
Peki sizi diğer kafelerden ayıran en önemli özelliğiniz nedir?
En önemli özelliğimiz eğlence sektörüyle e, oturmalık fast food bölümünün aynı anda.
Hı hı.
Yani burası yakında buraya bir tane şey, küçük miniklerimiz için bir park yapmayı düşünüyoruz. Zaten alanımız büyük olduğu için.
Çok güzel.
Bunu yaptıktan sonra da bir insan, sosyal tesis gibi düşünelim buraya. Buraya geldiğinizde her şey mevcut. Çocuklarınızın eğlenmek isterseniz eğlenirsiniz.
Yani ben geldiğimde her şeyimi yapabilirim. Hı hı.
Kahve içmek isteyen kahve içer. Yemek yemek isterseniz yemek yiyebilirsiniz. Bütün toplu organizasyonları burada gerçekleştirebiliyoruz. Alt katımız o kadar müsait ki yani Haluk Levent konserini burada yaptık, düşünün yani.
Ee, konserler haricinde bir de canlı müziğimiz var sanırım.
Tabii her akşam fasıl yapıyoruz. Bir gün fasıl yapıyoruz. Bir gün keman, bir gün işte daha değişik rock. Bu tür eğlence.
Bütün tür müziklerimiz de var.
Bütün tür müziklerimiz de var.
Herkese hitap ediyor.
Herkese de hitap ediyoruz, evet.
Peki bu anlamda müşteri portföyümüzü kimler oluşturuyor?
Tabii şimdi bütün ticari olarak bu konumu konumlandırırsak şöyle düşünelim. Ee, bir memlekette bu tip muhabbetler hep memur, öğrenci kesim. Zaten öğrenci kesim bizim vazgeçilmezimiz. Yani öğrenciler her konuda bizi tercih ederler. Burada yani öğrenciler, dışarıdan gelen memur kesimlerimiz, Erzincan'ın köklü e, kendi merkez insanları, yani her kesime hitap ediyoruz.
Herkes, her kesime hitap ediyoruz diyoruz.
Evet, evet. Tabii ama her zaman için daha dışarıdan gelen memur kesimi daha çok tercih eder bizi yani. Evet.
Peki özel günlere kapı açıyor muyuz? Doğum günü olsun, nişan olsun vesaire.
Tabii insan böyle mesela müşterilerimiz gelir, biz doğum günü yapacağız veya biz kına gecesi yapacağız veya biz herhangi bir eğlence istiyoruz, biz bugünü kutlayacağız veya bugün büyük bir yemek, ya ben bir eğitim sene geç, yani bundan üç gün önce eğitim senin yemeğini karşıladık, o iki yüz yirmi muhabbeti de oraya iki yüz yirmi kişiye yemek verdik burada.
Hı hı. Yani alanımız büyük çünkü. Hı hı.
Yani eğitim sen şey böyle bir biri geldiği zaman işte neyse müşteri geldiğinde soruyor işte hani kaç kişiyiz diye soruyoruz. Sayısına göre fiyat çıkarıyoruz. Bizim için sayı zaten çok önemli değil. Söylediği şekilde ona eğlence ise eğlence, yemekse yemek, bu hizmetleri veriyoruz.
Yani müşteri devamlılığımız da olsun açısından.
Tabii tabii. Ya fiyatlarımız da çok uygundur yani zaten e, hem hizmetten hem de fiyattan memnun kalırlar buraya gelen insanlar.
Peki son olarak neler söylemek istersiniz izleyicilerimize?
Son olarak e, sizin için bazı şeyler söylemek istiyorum. Çok imrendim. Gerçekten Türkiye'nin seksen bir ilini geziyorsunuz. Çok özel yerleri çekiyorsunuz. E, kanalınıza çok teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Gerçekten biz de onur duyduk. Yani burada bir röportaj yapmak, sizinle muhabbet etmek çok hoş. Yani bizi tanışmak da güzel. Yani bunlar.
Biz teşekkür ederiz size.
Rica ederim, sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Erzincan'dan seslendik. Cafe Latte'den aktaracaklarımız bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.